Bugün sizlerle birlikte Eerskraft oynayacağım. Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazarsınız, çok mutlu olurum. Şimdi ben bir tane bir yere Atatürk'ün bayrağını yapmıştım. İnşallah bulurum yani. Burası değildi. Bakalım bakalım hangisi. Reklam. Reklamları kesiyoruz. Evet arkadaşlar, geri geldim. Saklambaçtı galiba. Evet, buydu. Ekleyin biraz ve Atatürk'ün şeyi. Şurayı biraz kırayım da. Durun. Şöyle şöyle şöyle. Hava da çok şey ya, soğuk. Soğuk benziyor. Evet, böyle bir şey yaptım. Bugün sizinle ev yapacağız. Şuradan bir tane bir yer bulayım. İlk önce uyuyayım bir. Bu serilerin devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şuradan bir uyuyalım bence. Nerede abi? Yatak burada. Uyuyalım bir. Bundan sonra sizinle birlikte yapalım. Ev yapalım. Hemen şöyle bir yere gidelim ha. Ormanlık olmasın ya. Ben şöyle düzgün bir alan istiyorum. Daha da olabilir de ama hah, bakın şurası olabilir. Bala. Hı. Arkadaşlar şuradan şöyle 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 yapalım. Tabii bu değişik bir ev olacağını bilmiyorum bence. Değişik bir ev oldu. Ama tabii ki de aralarına şey koyacağım. Şöyle şöyle şöyle. Tut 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 tut. Ay, yere koydum. Hop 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 hop. Hop. Zaten buraları koyacaktık. Arkadaşlar ve bu seriler her 2 like de gelecek ya da 5 like. Evet, 5 like de gelecek bu seriler. Böyle seriler bence gelsin yani. Ben like atardım yani. Şuralarda ilk önce bir kasayım arkadaşlar.
Hop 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 hop. Hoppala. Hop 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 hop. Biraz atabilir. Yine reklam. Brawl Stars oynuyordum. Reklam çıkıp duruyor. Allah'ım, Free Fire. İstemiyorum ya. Hemen şöyle hızlıca geçelim arkadaşlar. Evet. Hemen. Hop hop hop. Bir dakika. Dırt. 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 Tamamdır şimdilik. Bir. Şöyle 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 hızlıca. Bir. Yapalım. Arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. Evet. Buraya geldim. Odama geldim. Bu arada ev vlogu gelecektir. Yarın ya da bir gün gelebilir. Ev vlogu. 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 Hop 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 hop. Evet. Allah. Heh, evet. Şimdi şuradan. Aa, ben bunu niye koydum? Hop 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 hop. Hızlıca bir yapalım artık. Hızlı mod geldi. Hızlı eller ola. Hop hop. Tak. Tak tak. Hop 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 hop. Hop. Hop hop. Burayı yaptık. Kaç kat abi? Bir. Bir. Ben kılıcımı alayım, öyle yapayım, yoksa olmaz. Bak. Bir, bir, iki, üç, dört, dört kat. Bence dört kat yetmez. Odundan için koymasam da şundan mı koysam ki? Bence bundan koyayım. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Evet. Böyle yaptık. Olmasın diye biraz daha büyüttüreceğim. Bu arada kaç dakika olmuş video? 6 dakika olmuş. Hop hop hop. Ama uzun dakika olsa da bence iyi olur bence. Şöyle şöyle şöyle.
Arkadaşlar, bundan sonra bir şey göstereceğim. Sakın atlamayın. Dur lan, kum koydum. Nerede bulduydum ben onu ya? Buydu. Yok, buydu. Hı, buydu. Hop. Tak. Ve tak. Evet, şöyle kapatalım. Şurasını hızlıca. Dur. Evet, böyle yapalım. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop. Hop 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 hop. Ve bir daha geldiğinde üst kata maden yapacağım arkadaşlar. Evet, oldu. Şimdi şurasına şöyle hop. Karanlık olmuş la. Nerede? Bunu koyacağız. Görünmez kapılar. Çok tak. Evet. Biraz da aydınlatalım şöyle. Hop hop hop. Köy gibi oldu ama bence güzel yani. Bize kadar yetecek bir şey. Böyle böyle böyle. Böyle. Hop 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 hop. Hop. Evet. Şuraya yatak koyalım. Güzel yatak koyalım. Buralara kitap koyalım. Şöyle yapayım. Hop hop hop. Buraya sandık koyalım. Hop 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 hop. Ondan sonra buraya çalışma masası yapalım. Şöyle. Hop. Koltuk. Koltuk. Hop. Ondan sonra buraya şey yapacağız. Bundan yapacağız. Ondan sonra ne? Müzik yapacağız. Hop hop.
Ve bunları koyalım. Tam nereye koyalım? Şuraya koyalım. Tamamdır. Bu kadar da arkadaşlar. Evimi göstereceğim dıştan ilk önce. Dışı güzel. Gördüğünüz gibi. Diğer seride bir de hayvanları buraya getireceğim. Şu böyle. İçerisi de böyle. Şimdi bu oyundan çıkın bakın. Oyundan çıkıyoruz. Böyle. Nereye basıyoruz? Tam buraya basıyorsunuz. Dur göstereyim size. Şuradan arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra buraya ben saklambaç yazacağım. Saklambaç yazdım. Buraya play nokta pvp ya ya. Ay. Buraya pvp Minecraft yazıyorsun, nokta not yazın ve atvere basın. Da şey olacak. Ben de oluşacak mı bakayım bir. Saklambaç nokta pv my. Hadi bakalım bakalım bakalım. Girerse tabii arkadaşlar. 20 saattir. Ha bir de arkadaşlar şunu değiştirmeniz lazım. İsminizi tabii yapmayayım. Böyle yapayım. Ondan sonra da benim gibi salak olmayın. Şurayı değiştireceksiniz. Böyle. Evet, bunu böyle yapacaksınız. Ve burası olacak. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da. Görüşürüz. Bye.